Meşhur Urfalı Nabi. Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden biridir. Özelliği şiirlerinin derin olmasıdır. Yani hikemi şiir denilen. Çünkü mesela Nedim iyi şairdir. Güzel şairdir ama gidelim Server Revanım, yürü Sadabade. Çok fazla derinlik yoktur ama Nabi ciddi derinlikte bir şairdir ve klasik Doğu Edebiyatı'nı çok iyi bildiği anlaşılıyor. Efendim 1712 vefat tarihi kimin zamanı oluyor?
3. Ahmet.
Ahmet zamanı ama evet.
Yusuf Nabi. Yani uzun şey 17'nin sonu 18'in başında yaşıyor.
Evet.
Aslında şey kendisi ufak bir bürokrat.
Evet.
Ben hatta onunla ilgili bir iki tane yeni bilgi bulduydum.
Hatta bürokrat dedin de bak unuttum.
Yani o şeyleri çıktı. O yani bürokraside çok yükselmemiş aslında. Çok kuvvetli bir şair ama yani ikinci derece memuriyetleri vermişler buna.
Hı.
Yani şey yok. Yani şey budur. İlginç. Mesela bugün bir şey var yani.
Bugün Nabi mi geldi şimdi de acaba?
Şimdi de Nabi geldi.
Mikrofon düştü.
Şey de öyledir mesela matbaanın kurucusu İbrahim Müteferrika'da. Hep ikinci, üçüncü derece memuriyetler verilmiştir bunlara yani alt düzey. Yani ama şey enteresan düşün.
Sembolik hatta.
Onun döneminde bir numaralı defterdarın falan adını sanını bilmiyoruz ama Nabi'yi biliyoruz. İbrahim Müteferrika'yı biliyoruz.
Nabi efendim galiba Karacaahmet'teydi mezarı.
Necdet Bey'e soracağız.
Bir iki sene önce o da büyük bir şeyi vardı.
Ben hatırlıyorum orada gördüğümü.
Evet. Tabii Karacaahmet'te. Bir iki sene önce bir şey görmüştüm. Mezara başka defin yapmışlar.
Nasıl?
Birileri gelmiş, satın almış. Nabi'nin oraya başkalarını gömmüşler. Bir gazetede çıkmıştı.
Nabi'nin mezarı ne olmuş?
Nabi'nin ya attılar ya duruyor bilmiyorum ama başka bir şey vardı. Mezarlar vardı. Bir aile efendim taşı yeniydi Nabi'nin şeysi.
Taşta mı gitmiş? Taşta mı gitmiş?
Eski taşı duruyor evet. Eski taşı fakat yeni bir şey yapılmıştı. Şebekenin içerisinde bir şey yapılmıştı. Mermerden. <clears throat> Yeni defin vardı. Ondan sonra belediye açıklama yaptıydı. İşte düzelteceğiz, edeceğiz falan. Ne oldu bilmiyorum. Şimdi efendim Nabi'nin meşhur bir naatı vardır. Hatta Urfa'da, memleketi olan Urfa'da sabah ezanından sonra bunun okunduğu söylenir.
Kendi döneminde mi?
Hala.
Hala.
Yani çok yakın bir zamana kadar çok meşhur bir naattır. Naat yani Hazreti Peygamber'e methiye. Bugün gaza, gaziler, savaş, kanuni falan konuşacağımız için biraz değişik <clears throat> Parçalar getireyim dedim.
Onun şeyi de var herhalde ya. Yani Gazavatname-i Kamaniçe diye bir kitabı var gibi.
Meşhur Hayriyesi vardır. Nabi'nin mi?
Öyle hatırlıyorum yani, yanlış hatırlamıyorsam bir Kamaniçe Gazavatnamesi de var.
Şuradaki
Yani öyle bir Gazavatnamesi de var galiba. Çok ağır bir dille yazılmış. Bir Gazavatnamesi var da Kamaniçe mi başka mı? Yani bu
Gazavatname yazdı mı o?
böyle bir şey var diye hatırlıyorum ben.
Hayriye, Tercüme-i Hadise Erbain, Surname, Hayrabat, belki vardır.
Yani öyle bir şeyi var. Nabi'nin bir Gazavatnamesi var.
Neyse, eminim ilgili seyircilerimiz bize
Yani yok var öyle
Ha var mı? Fetihname-i Kamaniçe.
Ha, Fethina Gazavatname diye de geçiyor.
4. Mehmet'in Lehistan seferi sırasında yazdığı bir şeymiş.
Hı hı. Tamam.
Kamaniçe'nin fethine Avcı Mehmet'le beraber girmiş ve Musahip Mustafa Paşa'nın isteğiyle.
Kamaniçe. Yani o Ukrayna'da bugün Kamaniçe Kalesi'nin fethini
Evet ve 1281'de Tarihi Kamaniçe olarak yayınlanmış ve Hüseyin Yüksel de 1997'de 9 Eylül Üniversitesi'nde efendim bunu yüksek lisans master mı oluyor?
tez yaptı. Ha, master.
Tez yapmış.
doktor da olabilir.
Yani var öyle.
Ya yüksek lisans genel bir terim.
Evet.
Master da olabilir, doktor da olabilir.
Evet. Şimdi efendim bu Nabi'nin meşhur naatı, meşhur girişi sakın terki edepten kû-i mahbubu hudadır bu, nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu.
Türkiye'de master karşılığı.
Efendim, Kani Karaca'dan dinleyeceğiz.
Allah rahmet eylesin.
İnanılmaz okumuş fakat sevgili seyirciler uzun bir parça. Baştan 2,5-3 dakikalık bir bölümünü dinleyeceğiz. 1950'li yıllarda İstanbul'da yapılmış bir kayıttır.
Evde mi? Nerede?
Hayır, bu topluluk içerisinde çünkü cemaat var, ses duyuluyor. Yani Kani rahmetli Kani abi okudukça Allah diye sesler geliyor aşağıdan.
Ha.
Mest olmuş millet. Bunu da efendim aynı kaynaktan geldi. Hulki Bey'den tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi efendim, evet, Nabi'nin naatının sakın terki edepten kû-i mahbubu hudadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makam Mustafa'dır bu. Üstad bir daha eşi gelmeyecek olan icracının, Büyük Üstad Kani Karaca'nın sesinden efendim bir bölümünü bu naatın dinliyor. Çok da mesaj geldi kayıtla ilgili. Tesadüf açtım, Mehmet Emin Bey'in <laughs> kaydı çıktı. Muazzam bir kayıt. Efendim onun için icra ettik zaten.
O geçen gün ziyaret eden beyefendi.
Evet efendim dostumuz. Bu arada şurada bir mesaj gelmişti. O mesajı okumak istiyorum.
Çağdaş ismiyle gelen mesaj. Buradaki istan eki eski alfabede dünya demek. Şimdi alfabede ek ne arar? Bu kadar cahil olduğunuzu bilmiyordum. Ben de sizin olduğunuzu bilmiyordum. Bir Farsça sözlük alın. Standen kelimesine bakın. Standen. Onun yanında sitan yazar. Sessiz harfle başlayan kelimeler bizde birleştiği vakit başına sesli harf i alırlar.
Ya.
İs.
Hatta Anadolu Türkçesinde de Recep, Recep. Limon, limon, sitan, istan olur, başına özel isim gelir.
Limon.
Bulgar sitan, Bulgaristan. Gül sitan, Gülistan. Onun için karşınızdakini cahillikle suçlamak çok ucuz bir şeydir. Lütfedin bir sözlüğe bakın efendim. O da görürsünüz. Sözlük böyle kelimeleri anlatmaya yarar. <laughs> Bilmediğiniz kelimelere bakmaya yarar. Diksiyoner denir, dictionary denir, lügat denir, sözlük denir, orada yazar.